Lan baba geliyor geliyor. <laughs> Evet, alıyorum canlar.
Ali Usta.
Evet. üç, yedi, yedi ekmeği alalım.
Yedi, yedi tane getiriyorum. Yarın onlar bayrama gidecekler. Ve çoban da vereceğim. Evet, Ali Usta Adana'da bir, Türkiye'de bir.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bu sizin sayenizde oldu. Siz istediniz, ben yaptım. İyi ki varsınız. üç, yedi ekmek İbrahim Usta. Son tavuğumuz geliyor.
Yakıyorum altını.
Hayır, şimdi bekle, şunu da alayım. Tamam, yak İbrahim Usta, yak.
Türkiye'de tek. Tavuklara ameliyat mi ediyorsun Ali Usta?
Evet, ameliyat etmeye devam ediyoruz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Şu ince ince detayı gördünüz. Evet, ince detayı gördünüz. Şimdiden afiyetler olsun.